Priz bağlamak istiyorsunuz ancak nasıl bağlandığını bilmediğiniz için yapamıyorsunuz. Hemen prizi aldık. üç tane kablo da kasamızın içerisinden çıkıyor. Burada en baştaki kahverengi kablo faz hattımız, ortadaki sarı yeşil kablo topraklama hattımız ve mavi kablo da nötr hattımızdır. Genel olarak bu bir standarttır. Kahverengi kabloyu şöyle prizi kendinize tutun. Bakın. Bu prizin de bir, iki, üç tane giriş kısmı var. Bir tanesi şuradaki vidalı olan kısma görüyorsunuz. Diğeri orta kısma, öbürü de en soldaki kısma olacak. Kahverengi kablo yani faz hattımız ve mavi kablo nötr hattımız ya bu kısma yani en sağdaki kısma takılacak ya da en soldaki kısma. Bunun yeri çok fark etmez. Ancak bu topraklama kesinlikle ama kesinlikle şuradaki orta kısma, yani bakın bu demirlere takılacak. Başka bir yere takarsanız kendinize zarar verirsiniz. Bak şimdi kabloları daha önce soyduk. Bu arada bu kabloları soyma işlemi yaparken penseyi çok fazla sıkmayın ki bu kabloyu kopartırsınız. Ardından kahverengi kabloyu en sağa bağladım. Ortaya sarı yeşil kablo, en sola da mavi kablo bağladık. Buraya tornavida alın bir tane. Düz tornavida olursa bak daha iyi sıkarsın. Tornavidanın ağzı tam buraya geçecek bir biçimde olsun. Daha sonra vidayı sıkıyoruz. Burada vidaları kesinlikle ama kesinlikle gevşek bırakmayın. Daha sonra bak parmağımı koydum arkaya. Şöyle kabloyu biraz geriye katlayın. Bak diğer parmağımla da arkada kalan kabloyu bu şekilde katlarsanız içeriye doğru ittiğinizde priziniz yerine rahatlıkla oturmuş olur. Dipten çok kırdırmayın kabloları ha. Şu şekilde çevire çevire yavaş yavaş. Oldu ki oturmadı. Bir tane tornavida alın. Orta göbekten içeriye doğru hafifçe bastırırsanız priz yerine oturacaktır. Sonra bak bunun sağda ve solda vidalar var. Bu vidaları tornavida yardımıyla sıkın. Bu sağdaki ve soldaki vidaları ne kadar iyi sıkarsanız priziniz böyle kabloyla çektiğiniz an o kadar geri gelmez. Daha sonra prizin dış gövdesindeki plastikleri yerine oturtturup orta göbekteki vidayı yerine sıkın. İşlem bu şekilde tamamdır. Son olarak şurada sağa sola az bir şey döner. Oradan da tam simetrisini ayarlarsınız prizin. Artık sapasağlam duran bir priziniz var. İsterseniz kabloyu buradan eşek gibi asılıp da çekebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.